Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çiğköfte yarışı yapacağız ama bunda hızlı yiyen kişi kazanır. Ama burada kaybeden kişinin cezası limondur arkadaşlar. Bu limon inşallah bana çıkmaz. Böyle kağıtlarımız var. beşe kadar sayılarımız var. Böyle karıştırıp seçeceğiz. İlk annem başlasın, sonra ben başlayayım.
Ama pas, bir de boş var.
Evet. Al anne. İstersen sen başla. Ay inşallah sana var ya beş çık gelir de. Kaç çıktığını arkadaşlara göster.
Ha, inanmıyorum.
Kaç çıktı?
Dört.
Bak. <laughs> Dört tane.
Al şunu.
Şimdi sıra bende.
Dur ben bir alayım tabağımı.
Tamam. <laughs> İnanmıyorum. İlk başlangıçtan arkadaşlar anneme dört tane geldi. Bir de bunlar acı anne, yiyemezsin.
Acıyı bırak, bir de çok büyük göndermişler yapıp ya. Neyse artık.
Şimdi ben seçiyorum. Ay. Bana kaç gelecek acaba? İki geldi. Çok şanslıyım. <laughs>
Vallahi ya, koy tabağına.
Çok şanslıyım. Sana dört geldi. Bana iki geldi arkadaşlar. İki tane de limon alayım. Al anne.
Sıra bende.
<laughs> Şimdi de sana beş gelsin inşallah. Beş gelir. İstersen ben açayım.
Pas.
Yuh artık ya. <laughs> Ver tabağını.
Al.
Aa, onu ben istiyordum, sen kaptın ya. Bir.
<gasps> Bir ile ikiyi kaptın. Ay inanmıyorum.
Sana geldi. Üç ve beş. <laughs>
Ver bakayım.
Daha üç tane daha var. Bir tanesinde boş var. Ay inşallah sana var ya da beş gelir.
Ay bana gelirse. Aa, limonu ben yiyeceğim.
Yandın yandın yandın. Yandın.
Boş. Yanmadım Pelin'cim.
Ya tüh be.
Evet arkadaşlar, boş.
<laughs> Ay inşallah bana dört gelir ya. Ay bu değil. Ya hangisi seçeceğim karar veremedim arkadaşlar.
<laughs>
Ya inanmıyorum, bana beş geldi ya.
Bir de var ya, bayağı da büyük. Hadi koy tabağına. beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Ya ben kaybediyorum ya. Ben kaybediyorum arkadaşlar. Al anne de dört.
dört çıktı ya kızım. üç olması lazım. üç değil mi? Evet. Bakayım. Evet arkadaşlar. üç çıktı.
Ben o kadar şey nasıl yiyeceğim anne? Şimdi anne bence üç deyince başlayalım. Sen çok oyalanacaksın anne, söyleyeyim ben. Oyalandığın zaman ben kazanırım. Sen al bu bütün limonları yersin. <laughs>
Şimdi tabaklama şimdi ne yap? dört tane kaldı. Şimdi onu paylaşmak zorundayız.
Tamam, paylaşalım.
Ne, nasıl yapsak? Senin tabağın da çok oldu.
Bak mesela iki senin, iki benim, bir tanesi kalsın.
Bitirebilecek mi? Bir tane kalmıyor zaten. Kızım, dört tane var. İkişer tane aldık mı? Bitirebilecek mi? Al.
İnanmıyorum, bana beş geldi arkadaşlar ya.
Şunun üstünde fazlalık var. <laughs> Hadi onu ben yerim. Al onu da. Kıvırcıkla turşu falan bitmek zorunda değil. Tamam, onu sadece koydum. İstersek sarıp da yiyebiliriz diye.
Tamam. Üç deyince başlıyoruz. Bir.
Şu tabağı benim biraz öne doğru koyayım. En azından nasıl yediğimi görürler.
Tamam.
Tamam mı?
Bir. Şunları da.
Şimdi ben yine konuşmaya dalacağım. Yine sen başlayacaksın.
Evet. Bir.
İki.
İki. Üç.
Çok hızlı yiyeceğiz, tamam mı?
Başla. Ben yutamıyorum bunu ya. Acıyor. <laughs> Böyle bölüp bölüp yiyeceğim. Hmm. Ben bitiriyorum. Biraz su içeceğim. Ağzım felaket ateşler alev alev.
Orada kıvırcık tat bence. Böyle sade olmuyor. Bu sefer şansımıza neden bize hep buluyor? Acısı fazla.
Ama ben sana yanacağım. Ha ha ha.
Hadi hızlı hızlı.
Arkadaşlar annem bile tabağına limon sıktı. Limon üstüne limon.
Limonsuz gelmiyor ki.
Benim beş tane kaldı.
Ciddi misin?
Hmm. <laughs> Anne bu sefer seni yeneceğim. Bu limonları sana yedirteceğim. Yalnız var ya, yutmakta zor, çok zorlanıyorum ya. Peçete. O benim dört tane kaldı. Oo. Oo. Annemde yedi tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Büyük koyuyorum. Yine de.
Bitmiyor. <laughs> Oo anne ben seni yeniyorum ya.
Hmm. Benim de dört.
E benimkisi iki. Ne oldu? O limonu sana yedirteceğim dedim anne. Ay. İçmeyeceğim, hemen yiyeceğim bunları.
Acaba.
Aynen çok acı. O benim bir kaldı. Ve arkadaşlar annemin üç tane kaldı. <laughs> Benimki ise bir.
Hmm. Hmm. Boğazımda kaldı.
<laughs>
Ay ağzım yandı.
Yalnız sana ye şimdi limonu.
Bir şey diyeyim, sen nasıl yedin?
Yerim.
Hmm, lan. İki taneyle kaybettim ya.
Bugün nedense yiyemedim. Çok acı.
Pizzada beni yendin.
Ay.
Mantıda beni yendin. Ben karpuzda ve çiğ köftede seni yen yeneceğimi biliyordum. Hadi limonlar gelsin sana.
Ay, limon mu yiyeceğim şimdi?
Evet. Ben de seni yiyeceğim ve keyifle. <laughs>
Hepsini bitirmek zorunda mıyım?
Evet.
Ay ben böyle sevmiyorum ki ama. Ay Pelin.
Yemek zorundasın. Öyle kurallar.
Ay. Aldım yani bir de bu. Ay.
Tamam, sana kıyamadım.
Ay Pelin. Hayır.
Üç tane mi yiyeceğim? Hadi üç tane ye ya, sana kıyamadım.
Evet ben böyle sevmiyorum. <laughs> Ay.
Hepsini mi yiyesen mi?
Yok yeme, üç olsun Pelin.
Tam üç, sana kıyamıyorum.
Ay küçük.
Hayır hayır, büyük.
<laughs>
<laughs> Büyük.
Ay çok kötü oldum ama ben bugün nedense. Çok ekşi.
Vay, ağzım çok kötü yanıyor arkadaşlar.
Evet devamlı aldığımız yer. Ama bu sefer acayip şekilde acıydı.
Bir de var ya arkadaşlar, ben yendim ve şu an çok mutluyum. Annemi iki defa yendim. Annem de beni iki defa yendi.
Hmm.
İnşallah diğer videomuzda da seni yenerim anne.
Bitti kızım. Yedim. Ama ya bir dahakisinde sana çok kötü sürprizim olacak Pelin. Limonu böyle yiyemedim bildiğin için limonu seçiyorsun.
<laughs>
Ay. Bitti.
Var ya, aslında sana acı sos da yedirttirecektim ama vazgeçtim. Limon dedim. Acı sos ile senin ağzını yakar yakar. <laughs>
Evet arkadaşlar hoşça kal diyelim.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Hmm.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bazen yorumlarımız kapalı oluyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz ama yapamıyoruz. O yüzden neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.